Suriye sahasına bir bakalım. Donald Trump, yani Amerika Başkanı ne yapacak? Önceki dönemki gibi sert bir ilişki mi olacak? Biliyorsunuz Rahip Brunson'dan tutun da mektup krizine kadar 3 liradan 4 liradan 6-8 liralara kadar bir günün içerisinde dolar fırlamıştı. Böyle bir endişe var kişiliği dolayısıyla Trump'ın. Şimdi Suriye sahasında bir şeyler değişti. Acaba Suriye'de Fırat'ın doğusunda PKK-YPG ile ilgili nasıl yapacak? Daha doğrusu Pentagon'a sözünü geçirebilecek mi? Çünkü önceki başkanlık döneminde Suriye'den askerleri çekmek istediğini söylemişti. Suriye ile ilgili, Cumhurbaşkanı ile ilgili, Ankara'nın Suriye politikası ile ilgili çok sayıda ifade kullandı yaptığı açıklamalarla. Özeti şu, Suriye için şunu söylüyor: anahtar Türkiye'de.
Syria has a lot of, there's a lot of indefinites. No.
Suriye'de çok fazla belirsizlik var. Kimse Suriye'de ne olacağını bilmiyor. Bence Suriye'nin anahtarı Türkiye'nin elinde olacak.
Suriye'nin anahtarı Türkiye'nin elinde olacak. Trump seçimden sonra ilk basın toplantısını yaptı. Florida'da gazetecilerin karşısına geçen Trump'a Suriye soruldu. Trump Türkiye'yi işaret etti.
Well, nobody knows what the final outcome is going to be in the region.
Bölgede nihai sonucun ne olacağını kimse bilmiyor. Kim olduğunu kimse bilmiyor. Bence Türkiye.
Very smart. He's a very smart guy.
Bana göre Türkiye çok akıllı. Erdoğan çok akıllı biri ve çok çetin.
Trump, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çok akıllı ve çetin biri olduğunu söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye ile bölgede birlikte çalışabileceğini belirtti.
Turkey is a major force, by the way, and
Türkiye önemli bir güç. Erdoğan benim çok iyi anlaştığım biri. Büyük bir askeri gücü var ve savaştan yorulmamış. Yani çok güçlü, kuvvetli bir ordu kurmuş.
it hasn't been worn out.
Trump, çocuklara yaptıklarıyla Esad bir kasaptı dedi.